Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Haber başlıkları video açıklamasında. Türkiye S-400 karşıtı füze geliştirmeye başladı. Türkiye S-400 radarlarını pas geçebilecek bir antiradar füzesi geliştirmeye başladı diyen Rus basını, üzerinde çalışılan Rus hava savunma sistemlerine dikkate alarak S-400 sistemlerine karşı kullanılabilecek yeni bir seyir radar savar füzesi geliştirmeye başladığı ifadelerini kullandı. Türkiye'nin 5. nesil TFX avcı uçağı için geliştirilmekte olan Akbaba antiradar füzesinin işaret edildiği haberde şu ifadeler yer aldı. Mevcut bilgiler dikkate alındığında özellikle NATO, Rus silahlarıyla savaşabilecek silahlarla ilgilendiğinden yeni füze diğer NATO ülkelerine ihraç edilebilir. Öte yandan uzmanlar, Türk ordusunun Rus S-400 hava savunma sistemleri hakkında değerli bilgilere sahip olması durumunda dahi bunun geliştirilmekte olan füzelerin S-400'e karşı savaşabileceği anlamına gelmediğine dikkat çekiyor. Rusya'nın silahlanmasında bulunan hava savunma sistemlerinin versiyonları, S-400'lerin konuşlandırıldığı bölgelerin kısa ve orta menzilli hava savunma sistemleri tarafından kapsandığı göz önüne alındığında bu, hedeften onlarca kilometre uzakta bir antiradar füzesinin vurulmasını mümkün kılar ifadesini kullandı. Kardeş ülke Türkiye'den SİHA almak için harekete geçti. Kardeş ülke Pakistan'ın Türkiye'den insansız hava aracı satın almak istediği öğrenildi. Söz konusu gelişmeyi gündemine alan Yunan basını, Türkiye'nin oyunun kurallarını değiştiren Bayraktar SİHA'larının istihbarat servislerini harekete geçirdiğini yazdı. Türkiye yapımı ileri teknoloji SİHA'lar için bir ülke daha sıraya girerken bir bölgenin kaderi daha değişebilir. Dünyanın en büyük ekonomilerinden birisi ise bu olası alışverişten rahatsız. Pakistan, Türkiye'den insansız hava aracı satın almak istiyor ve özellikle savunma sektöründe zaten güçlü olan ikili işbirliğini derinleştirmeye çalışırken bölgesel konularda da uyum içinde hareket etmeyi hedefliyor. Çin ile olası bir ortak eksen içinde güçlenen bağlar Hint güvenlik uzmanları arasında endişeye neden olmaya başlıyor. Hindistan istihbarat servisi kaynakları başta Azerbaycan'ın geçen yıl Ermenistan'ı yenmesine yardımcı olan Bayraktar TB2 olmak üzere silahlı insansız hava araçlarının olası tedarikinin, ortak savunma projelerinin, Afganistan'da işbirliğinin ve Pakistan'da yapılacak daha fazla Türk yatırımının kendileri açısından sorunlu başlıklardan bazıları olduğunu belirtti. Bir savunma kaynağı The Print'e, Pakistan'ın Suudi Arabistan ve BAE ile ilişkileri düşüşte. Türkiye bu iki ülkeden doğan boşluğu kendisi doldurmak istiyor ve bu nedenle bölgede oynanan daha geniş oyunun bir parçası olarak Pakistan'la yakınlaşıyor dedi. Kaynak, Türkiye'nin yerli savunma sanayisine odaklandığını ve drone teknolojisiyle askeri gemilerin tasarım ve inşasında ciddi bir avantaja sahip olduğunu da sözlerine ekledi. Kaynak ayrıca her iki tarafın da şimdiye kadar yapılmamış bir şekilde silahlı Türk insansız hava araçları edinme olasılığını defalarca tartıştığını söyledi. Ancak ikinci bir kaynak her şeyin Pakistan'ın Türkiye'ye karşılığında ne sunacağına bağlı olduğunu vurguladı.
Hint güvenlik uzmanları The Print'e büyüyen Türkiye-Pakistan bağlarının bir endişe konusu olduğunu söyleyerek Havacılık Araştırmaları Merkezi Genel Müdürü Koramiral Anıl Chopra, Pakistan ve Türkiye yakın kültürel, tarihi ve askeri bağlara sahipler dedi. Bir Hint güvenlik uzmanı ise Türkiye, Pakistan ve Çin arasında bir üçgen oluşuyor. Bu ülkelerin hiçbiri Hindistan ile gerçekten dost değil ve bu nedenle üçünün birleşmesi Hindistan'a zarar veriyor ifadelerini kullandı. Pakistan Türk dronlarını almayı başarırsa bu ülkenin yeteneklerini önemli ölçüde geliştirecektir. Türkiye bugüne kadar Bayraktar TB2'yi Azerbaycan'ın yanı sıra Polonya, Ukrayna ve Katar'a sattı. Ayrıca bu uçakların satışı konusunda Arnavutluk ile de görüşmelerde bulunuyor. Pakistanlı Tuğgeneral Anıl Chopra The Print'e verdiği demeçte Ankara'nın Bayraktar TB2'sinin sadece Azerbaycan'da değil aynı zamanda Libya ve Suriye'de de test edildiğini söyledi. Chopra, F-16 Fighting Falcon ve CASA CN-235 uçaklarının yanı sıra helikopterler ve çeşitli İHA'ların lisanslı üretimini içeren Türkiye'nin havacılık deneyiminin oldukça fazla olduğunu belirtti. Chopra, Pakistan'ın İHA'yı isterken Türkiye'nin İslamabad'dan gelen savaş uçaklarına ve ağırlıklı olarak Çin menşeli füze teknolojisine ulaşmak istediğini de sözlerine ekledi. İlham Aliyev, Şuşa Deklarasyonu yeni jeopolitik gerçekliğin en büyük zaferidir. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, 24. Avrasya Ekonomi Zirvesi katılımcılarına hitaben yaptığı konuşmada Şuşa Deklarasyonu'nu yeni jeopolitik gerçekliğin en büyük zaferi olarak niteledi. Şu anda Güney Kafkasya'daki jeopolitik ve jeoekonomik gerçekliği kökten değiştiren Azerbaycan, küresel ölçekte istikrarlı bir güvenlik sisteminin oluşturulmasına yönelik stratejik bir yol izliyor diyen Aliyev, kardeş Türkiye, insanlık suçlarına işgale son veren ve bölgede büyük gelişmenin yolunu açan bu süreçte Azerbaycan'a her zaman yüksek destek vermiştir ifadelerini kullandı. Aliyev, Vatanseverlik Savaşı'ndaki zaferimiz ve mevcut süreçler Azerbaycan-Türk kardeşliğinin yıkılmaz birliğinin kazanımlarıdır. En önemlisi her iki ülke için de değer haline gelen adalet ve kalkınmanın zaferidir ve yeni jeopolitik gerçekliğin en büyük zaferi Şuşa Deklarasyonu'dur. Bu tarihi belge Azerbaycan ile Türkiye arasında müttefik statüsündeki kardeşçe, dostane, ortaklık ilişkilerini resmen teyit etmiştir. Güvenlik ve barışın yüksek garantisi olan bu belge, Güney Kafkasya'da dahil olmak üzere bir bütün olarak Avrasya için stratejik öneme sahiptir. Azerbaycan ve Türkiye herkes için karlı, müreffeh ve onurlu bir gelecek inşa etmek, bölgenin kaynaklarının iletişim ve lojistik potansiyelinin verimli kullanılmasına olanak sağlamak adına birlikte emin adımlarla yürüyorlar dedi. Astana sürecinden bildiri, Rusya'dan skandal çağrı. Türkiye, İran ve Rusya'nın da katılım sağladığı Suriye konulu Astana görüşmelerinin 16.sına ait zirveden ortak bildiri yayınlandı. Kazakistan'da Suriye konulu 16. Astana görüşmelerinin ikinci gününde yapılan açıklamada, Türkiye, İran ve Rusya Suriye'de DAEŞ'ta başta olmak üzere tüm terör gruplarına karşı işbirliğini sürdürecek ifadeleri kullanıldı.
2 gün süren toplantılarda Suriye'deki güncel durum, insani yardımların ulaştırılması, Cenevre'deki Suriye Anayasa Komitesi çalışmalarının yeniden başlatılması, mahkumların değişimi, rehinelerin serbest bırakılması ve kayıp kişilerin aranması gibi güven artırıcı önlemler başlıca gündem maddeleri oldu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Suriye özel temsilcisi Alexander Lavrentiev, Türk ve ABD'li birliklerin Suriye'den çekilme perspektifiyle ilgili açıklama yaparak yakın gelecekte durum istikrara kavuştukça Türk ve ABD'li birliklerin Suriye'den çekilebileceklerini umduklarını söyledi. Öte yandan Irak'ın başkenti Bağdat'ta ABD Büyükelçiliği'nin bulunduğu Yeşil Bölgeye 3 füze ile saldırı düzenlendi. Irak hükümetine bağlı güvenlik medya ağı tarafından yapılan yazılı açıklamada gece geç saatlerde Yeşil Bölge'ye 3 Katyusha füzesi atıldığı bildirildi. Saldırıdan sorumlu olanların yakalanması için istihbarat çalışmalarının sürdürüldüğü ifade edildi. Türkiye'nin gökyüzündeki yeni askeri Kargu 2 ABD basınında. Daha önce Birleşmiş Milletler raporuna da giren ve Türkiye'de üretilen Kargu 2 adlı kamikaze SİHA'lar ABD medyasının gündeminde. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ve Türk Silahlı Kuvvetlerine bağlı Savunma Teknolojileri Mühendislik tarafından geliştirilen Kargu 2, Foreign Policy dergisine konu oldu. Kargu 2 hava aracı Arnold Schwarzenegger'in Terminator filmlerine benzetildi. Uçan katil robotlar gerçek oldu. Şimdi ne yapacağız başlığıyla verilen haberde şu ifadeler kullanıldı. Popüler Terminator filmlerinde Arnold Schwarzenegger'in canlandırdığı bir süper robot insan hedefleri takip ediyor ve öldürmeye çalışıyordu. 1980'li yıllarda tamamen bilim kurgu olan bu olay artık gerçek. Türklerin yeni ürettiği Kargu 2, 4 pervaneli insansız hava aracının yüz tanıma ve yapay zeka programlarıyla insan hedefleri izleyip öldürebildiği iddia ediliyor. Kargu 2 düşük ses seviyesi ve geliştirilmiş hedef tespit algoritmasına sahip. Türkiye'nin gökyüzündeki yeni askerleri olarak da nitelenen döner kanatlı kamikaze mini İHA, 2018 yılında güvenlik güçlerinin envanterine girdi. Daha sonra ise sahadan alınan geri bildirimler doğrultusunda yapılan çalışmalarla Kargu'ya göre çok daha yetenekli ve etkili Kargu 2 geliştirildi. Otonom veya uzaktan kumanda ile kullanılabilen, gündüz ve gece etkin operasyon yapabilen Kargu 2, tali zararları en az olacak şekilde otonom hassas vuruş yeteneğine sahip. Lavrov'dan ABD yorumu, yenilgiyi kabullendiler. Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan çekilme kararına Rusya'dan açıklama geldi. Rus bakan, ABD'nin güçlerini Afganistan'dan çekmesinin yenilgiye uğradığını kabul ettiğinin göstergesi olduğunu söyledi. Afganistan'da hükümet güçleriyle kırsal alanlardaki önemli bölgeleri ele geçiren ve büyük şehirlere saldırı başlatan Taliban arasındaki çatışmalar sürüyor. ABD'nin çekilmesiyle ülkedeki istikrarsızlık büyüyor. Uzak Doğu Federal Üniversitesi'ne konuşan Lavrov, "Güçlerimizi Afganistan'a gönderecek miyiz? Bence cevap açık" ifadelerini kullandı.
Lavrov, Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün Afganistan'dan militanların saldırması halinde derhal Tacikistan'a yardım olasılığını değerlendireceğini belirtti. Lavrov, Afganistan'daki siyasi süreçteki aksamanın bir sonucu olarak ülkedeki mevzilerde boşluklar oluştuğunu, buralara DAEŞ militanlarının geçtiğini ifade etti. ASELSAN ile güçlerini birleştirdiler. Mavi Vatan'a iki yeni muhafız geliyor. Türk savunma sanayisinin ortaya koyduğu insansız deniz aracı çözümlerine iki yeni araç eklenecek. ASELSAN ve Sefine Tersanesi, Mavi Vatan'ın güvenliği için güçlerini birleştirdi. Türk savunma sanayisi alanında önde gelen çözümlere imza atan iki şirket birlikte insansız deniz araçları geliştiriyor. Üretimine başlanan insansız deniz araçları, otonom keşif istihbarat, su üstü harbi, su altı harbi, üst liman kritik tesis ve yüksek değerli yüzen platformların korunması gibi görevlerde kullanılacak. Sefine Tersanesi'nde düzenlenen törenle otonom ve sürü yetenekli silahlı insansız suüstü harbi aracının blok birleştirme faaliyetlerine başlandı. Aynı törende otonom ve sürü yetenekli insansız denizaltı savunma harbi aracının da sac kesimi gerçekleştirildi. Her iki araç da saatte 74 kilometreyi aşan hız yapabiliyor. 600 deniz mili menzili aşan otonom araçlar ikmale gerek duymadan 4 güne yakın hizmet verecek. Otonom deniz araçları yüksek manevra kabiliyeti ve hızlarıyla en zorlu deniz şartlarında dahi kusursuz görev ve seyir yapacak. Suüstü harbi amaçlı tasarlanan otonom deniz aracı genişletilebilir platform ile trimaran yani 3 gövdeli tekne formuna dönüştürülebilecek. Böylece faydalı yük kapasitesi artırılarak farklı silah ve sistem kullanılmasına imkan tanınacak. Araç elektronik harp, sualtı harbi ve mayın harbi fonksiyonlarını da yerine getirebilecek. Arkadaşlar, bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet.